Kelimetani hafifetani alel lisan, thakiletani fil mizan, habibetani iler rahman. Ya bu hadisi ezberlemek lazım. Kelimetani hafifetani alel lisan diyor. Dile kolay. Sakiletani fil mizan, mizanda ağır. Habibetani iler rahman, Allah'ın çok sevdiği. Evet. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Ne büyük hazineler var ama haberimiz yok. Bir insan bunu sabah yüz defa, akşam yüz defa, özellikle akşam namazına yakın, okyanuslar gibi sevap alır diyor ya. Okyanus nedir? Sakiletane fil mizan diyor. Mizanda ağır gelir diyor. Mizan. Meşhur İbrahim Aleyhisselam mizanı gördü. Dehşete kapıldı. Dedi ya Rabbim, bütün kainatı koysak içinde kaybolur. Kainat görünmüyor yani burada. Küçük, küçük bir kulun buraya teraziye ne koyabilir? Dünyayı değil kainatı koyuyorsun, görünmüyor yani. Ya bir ton tartan bir tartı aleti ton tartıyor. Bu koyduğun zaman bir ton. Oraya bir tane buğday tanesini koysan ne olur? Görülmez bile. E bir kul bir buğday tanesi kadar. Ya Rabbim dedi, bu mizana kainatı koysak kayboluyor. Nasıl sevap olabilir? Bir getiriliyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu mizanı dolduruyor. Aman Allah. Normal geliyor. Öbürü de bunlarla alay ediyor. Hasılı biz kârımızı düşünelim. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallah, Allah'ım senin noksanlıklardan münezzeh kılarız. Ve bihamdi, hamd sanadır.